Saygıdeğer hocalarım, sevgili öğrenciler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İç Anadolu'nun bir incisi olan Çankırı Karatekin Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen arkadaşlarımızın ortaya koymuş olduğu hissiyatları hakikaten gözlerinize okuyorum, görüyorum. Çankırı Karatekin Üniversitesi'nin en önemli avantajı öğrenci odaklılık. Biz zaman zaman sizlerle geliriz, konuşuruz, görüşürüz. Zaten ilk günden masaları şöyle bir dolaştım, bazı arkadaşlarımızla da tanıştık öyle. Sizin fikirlerinizi, önerilerinizi, düşüncelerinizi, eleştirilerinizi sürekli alırız. Yapılabilecekleri imkanlar dahilinde yaparız. Yapılmayacakları da niye yapılmıyor diye de sizlere anlatırız. Bu yönümde sizler için bir avantaj teşkil edecek durum söz konusu. Kaldı ki öğrenci sayısı itibariyle şehrin de nüfusunu dikkate aldığımızda yine Türkiye'de bu sefer sayısal olarak birinciyiz. Evet, iki yüzün üzerinde öğrencimiz var. seksen doksan bin merkezde bir nüfusumuz var. Bu nüfus içerisinde en fazla öğrenci yoğunluğu olan Hukuk Fakültesi Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde. Öğrenci sayısı bu kadar fazla olmasına rağmen de başarı, sıra, başarı sıralamamız da gayet iyi. Ben istatistik bilgileri sürekli takip ederim. Çünkü gittiğimiz yerde özellikle ilk sordukları soru, hocam hukuk fakülteniz var mı? Var var diyoruz. Şu var, bu var, sıralamamız şu. Böyle anlatıyoruz. Çünkü sizler üniversitemiz için hakikaten e, parmakla gösterilecek öğrencilersiniz. Biz de bu noktada yatırımlarımızı her geçen gün arttırıyoruz. Ve her geçen gün Çankırı Karatekin Üniversitesi, Çankırı Karatekin Üniversitesi Hukuk Fakültesi büyüyor. Hem fiziksel manada hem akademik manada büyüyor değerli öğrenciler. Şimdi hoca profillerimize baktığımızda hepsi sahanın içerisinden gelen yılların tecrübesine sahip hocalarımız söz konusu. E, dekanımız, rektör yardımcısı sizin üst yönetime ulaşamama gibi bir derdiniz asla olmayacak. Ve değerli hocamın burada vermiş olduğu bilgiler de çok önemli. O bilgiler, o öğütler, o öneriler doğrultusunda da sizler de bu dört yıllık eğitiminizi şekillendireceksiniz. Evet, sınıflara sığmıyoruz, salonlara da sığmıyoruz ama gönüllere sığacağız, onu söyleyelim. Yetiştiğimiz toplumun bizden beklentileri var. Ailemizin beklentileri var. Dünyanın bizden beklentileri var. Bizim basın mensuplarımız felsefi yönleri güçlüdür. Resimleri çektikten sonra altlarına güzel şeyler, mottolar yazar. Ve derler ki, iyilik bulaşıcıdır, güzellik bulaşıcıdır. O yüzden bu dünyanın en çok ihtiyacı olan hususiyetler iyi insan olma ihtiyacı.
Evet, iyi insan olacağız. Topluma, ülkeye, dünyaya katkı sağlayacağız. Daha yaşanılabilir bir dünya ortaya çıkartmamız lazım. Şu aşamada dünya kaynaklarının hoyratça kullanıldığı dönemlere artık geçiyoruz. Ve bugün tehlike çanları sadece belli başlı kıtadaki ülkeler için değil, artık tüm dünyadaki gelişmiş ülkeler de dahil herkes için çalmakta. Siyasi dengeler, stratejik dengeler, ekonomik dengeler sürekli değişmekte. Ve artık dünyanın bir yerindeki sıkıntı diğer yerlerde etkilemekte. O yüzden sevgili öğrenciler, biz dünyaya güzellikler katma adına bugünleri çok iyi değerlendireceğiz. Bizler bu sıralardan geçtik. Böyle koltuklarımız olmadı, böyle salonlarımız olmadı ama sizin gibi çok temiz düşüncelerimiz ve hissiyatlarımız oldu. Onun üzerine biz geleceğimizi inşa etme adına çabalar sarf ettik. Ve her gittiğimiz yerde şunu ifade ediyoruz. Ne olursak olalım, bizden beklentisi olanlara, bize emek sarf edenlere muhakkak bu bedelimizi, bu sorumluluğumuzu ödemek zorundayız. O yüzden bugünden sonraki bakış açınız sadece şahsi, ferdi, bireysel bir bakış açısı olmayacak. O omuzlarınızdaki yükü hissedeceksiniz. Biz bunları sizden istiyoruz. Ve görev yaptığımız her meselede, aldığımız her kararda biz bu hissiyatı, bu sorumluluğu yaşıyoruz. Acaba şöyle mi olur, acaba böyle mi olur? Böyle yaparsak yanlış mı yaparız? Bizden beklentilere cevap mı veremeyiz? Bunları sürekli istişareyle en iyi ortaya çıkarma adına çaba sarf ederiz. Bakın, istişare diyoruz. Görüşeceğiz arkadaşlar. Siz hukukçusunuz. Münazaralarınız olacak, mütalalarınız olacak, duruşmalarınız olacak, değerlendirmeleriniz olacak. Bunların hepsi karşılıklı fikir alışverişi içerisinde gerçekleşecek olaylardır. Evet, dünya dedik iyiliklere, güzelliklere muhtaç ama bunun için de adalete ihtiyacımız var. Adaleti tesis edecek olanlar da hakikaten sizlersiniz. O yüzden ne kadar nitelikli, ne kadar donanımlı kendinizi yetiştirirseniz bu dünyada adalet o kadar iyi, hakkıyla, objektif bir şekilde tesis olacaktır. O şekilde inkişaf edecektir. Bizler hukuk fakültesinin bu potansiyelini çok iyi gördük. Özellikle ulaşabileceğiniz kaynaklar noktasında da yatırımlarımız oldu. İşte rektör yardımcımız, sayın dekan yardımcılarımız, hocalarımızın da bu doğrultuda taleplerini dikkate alıp size güzel bir kaynak, hem basılı hem dijital kaynaklar ortaya çıkardık. Bunun haricinde biz gündemi çok iyi takip ediyoruz. Ankara'nın bize yakınlığı söz konusu. Bakın özellikle şunu söylüyorum. Biz Ankara'ya yakın demiyoruz. Ankara'nın bize yakınlığı söz konusu. Niye? Ankara bazı şeylerde doymuş arkadaşlar. Doymuş, açılmak istiyor. Bu açılma yerlerinin başında da Çankırı geliyor.
Ve demin slaytlarda arkadaşlarımız gösterdiler, çok güzel çalışmalar oldu. Buraya gelen her devletin büyüğü, her bürokrat muhakkak sizlerle tanışmak isteyecek. Sizlerle program yapmak isteyecek. Ve şu an benim sadece rektör yardımcısıyla paylaştım. Buraya gelmek isteyen o kadar çok büyük yargıda olan hocalarımız, büyüklerimiz var ki sıraya koymak zorunda kaldık. Hatta bazılarını dörderli beşerli çağıracağız. Geçen dönem işte Anayasa Mahkemesi Başkan Vekilimizden tutun da Yargıtay Ceza Dairesi Başkanlarına, üyelerine kadar, işte Baro Başkanımız Sayın Valimize kadar bunların hepsini biz misafir ettik. Şu anda da önümüzdeki hafta veya diğer haftalarda da yeni bir program da yapacağız. Bir diğer husus, saygıdeğer gençler, bize gelenler Türkiye'nin iki numarası, üç numarası olanlar. Evet, geçen yıl akademik açılışımıza meclis başkanımız gelmişti. Bu yılda bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta yine meclis başkanımız gelecek. Meclis başkanımızın bir diğer yönü biliyorsunuz hukukçu olması. Profesör, hukukçu. Ve sizlerle de vakit müsait olduğu takdirde yine burada sizlerle Sayın Meclis Başkanımızla bir araya getireceğiz. Orada konuşacaksınız, orada tecrübelerini aktaracaklar, sizler de beklentilerinizi anlatacaksınız. Dolayısıyla çok güzel ortamlar olacak. Biz öğrencilerimizin toplumun değerlerine hukuk olarak yetişmesini asla istemiyoruz. Madem bu toplumda yaşıyorsak, bu milletin bir parçası ise yüzyıllara sahip olacak şekilde ortaya birikmiş o kültürden sizlerin de faydalanmasını istiyoruz. Evet, derdimiz insan dedik. O zaman insan odaklı her projede bizler olacağız. Bizim bir de sosyal sorumluluk projelerimiz olacak. Bunları neyle yapacağız? Çok aktif olan öğrenci topluluklarımız ile yapacağız. Evet, Çakır Hukuk Topluluğundan temsilci var mı şu an burada? Akademik, evet, orada. Akademik başkanlarımız var mı burada? Değerli hocalarımız. Çok aktif bir şekilde ben de takip ediyorum sosyal medyadan özellikle. Burada sizlerin de huzurunda onlara teşekkür ediyorum. Hem hukuk fakültesini tanıtma adına hem de üniversitemizi tanıtma adına yapmış olduğu gayretleri ve çabaları için. Ve bunlar meyvesini verecek. Dolayısıyla bizler sizleri dört yıl sonunda gönderdiğimizde bu ülkenin en önemli bir malzemesi olarak, insan malzemesi olarak da mezun etmenin mutluluğunu yaşayacağız. Şimdi dedik ki büyüyoruz. Bunu fiziksel manada da bir yapıyoruz. Şu aşamada ortak dersliklerin yanında bir inşaat göreceksiniz. İşte o inşaatta biz amfili ortak derslikler yapıyoruz. Ortalama iki yüz elli kişilik amfilere sahip dersliklerimiz olacak. Dolayısıyla bunu da yaparken de Sayın Rektör Yardımcımızın ve Dekan Yardımcımızın bizleri sıkıştırarak vermiş oldukları bir karar neticesinde bunu yapıyoruz. Ve bu da seneye bitecek. Yani Bazen diyoruz işte sizin mezuniyetinizi ancak bitiririz ama seneye sizler de inşallah amfili ortak dersliklerde de eğitim öğretime devam edeceksiniz. Evet, asla mazeretimiz yok. Ne gerekiyorsa onu yapacağız. Ama dediğimiz gibi bizim beklentilerimiz var. Bu beklentileri de en iyi şekilde karşılayacağımıza inanıyoruz. Bir diğer meselemiz zaten bundan sonraki videolarda ortaya çıkacak. Bugün Anadolu topraklarında güçlü bir devlet kurulmuşsa, tarihteki medeniyet hamlelerini, unsurlarını dünyadaki birçok yere aktaran bir devlet varsa bu devlet birinci derecede Çankırı'ya borçludur arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Çankırı bu kadar mı önemli? Evet, çoğu tarih kitaplarında okursunuz.